Sevgililer Günü özel medeniyet testi başlıyor efendim. Sevgilimin telefonuna gece mesajlar gelebilir.
Geliyor zaten.
Ya ben bu sevgili koyayım, her şeyi yapıyor ya.
Sevgilim benden habersiz halı saha maçı izlemeye gidebilir. Kaleci lazımsa sahaya girip kaleci olabilir.
Olabilir.
Ahmet,
Bu hangi halı saha? İki türlü var.
kaleci lazımmış, girip kaleci de olabilir. Ona gol atabilirler.
Yok.
Tamam. Sevgilimin evinde bir yerde 6-7 tane maske ve kırbaç sakladığını görürsem normal karşılarım, merak etmem.
O kadar da değil. O kırbaçları alır.
Ben de değilim.
Değil mi Ahmet? Ne yaparız o kırbaçlarla?
Ahmet.
Kırbaçlarız.
Ay.
Ya belki binicilikle uğraşıyor olamaz mı yani?
Bravo.
Vallahi sanki biniliyormuş gibi oluyor orada evde olunca.
Nesli tükenmekte olan deniz kaplumbağalarına destek olmak amaçlı futbol sahasına yarı çıplak girebilir.
Tövbe estağfurullah. Bir de kaplumbağalar kalmış sevgilime çakmayan.
Ama yani doğayı korumak hani bir sosyal sorumluluk.
Ya o kadar adam var ki hep sevgilime mi kaldı doğayı korumak?
Sevgilim baygınlık geçiriyor. Herhangi bir erkek ona suni teneffüs yapabilir.
Suni teneffüs.
Yani ölsün mü?
Ölsün.